Şehirlere hava aldıran yeşil ve ağaçlıklı alanlara günümüzde bildiğiniz gibi daha fazla ihtiyaç duyuluyor sevgili dostlar. Böylesi alanlar planlanırken bölgede yetişen yerel bitki ve ağaç türlerinden azami ölçüde yararlanılması gerekiyor. Peki bunlara dikkat edilerek düzenlenmiş park ve bahçeler insanda hangi duyguları uyandırıyor? Eğitimci, yazar Adil Adalet Hacıömeroğlu program konuğumuz ve şu anda telefon hattımızda. Sayın Hacıömeroğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, iyi günler diliyorum. İzleyicilerimize de mutlu günler diliyorum. Her şey onların gönlünce olsun. Size de başarılar diliyorum. Başarılı yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz e, katıldığınız için de Köşe Bucak Karadeniz programına. Evet, e, tabii yeşil alanlar olmazsa olmazımız. Teknoloji çok hızlı gelişti. Öyle değil mi? İnsanlar adeta kaçıyor yeşil alanlara doğru ama bir yandan da onları azaltıyoruz ve gerçekten e, sadece yeşil alanlar değil, sokakta da e, gördüğümüz ağaçlar insana bir huzur veriyor, öyle değil mi? E, gitmesek bile çok uzaklara, e, bunların da peyzaj mimari diyelim. E, bunların da gerçekten e, güzel bir şekilde yapılması gerekiyor bir sistem içerisinde. E, dilerseniz e, kentlere hangi ağaçlar dikiliyor ya da şöyle soralım, e, yeşil alan kavramını açalım. E, ardından hangi ağaçlar kullanılmalı, park ve bahçelerimiz nasıl olmalı, e, bunları konuşuruz, olur mu?
Olur efendim. Şimdi e, ne yazık ki ülkemizde ve dünyanın birçok ülkesinde de aynı şey yapılıyor.
Hı hı.
Kentler planlanırken insanlar düşünülmüyor. Daha çok binalar düşünülüyor, beton yapılar düşünülüyor, araçlar düşünülüyor, taşıtlar düşünülüyor. Düşünülmeyen tek şey çocuk, e, çocuklar, insanlar, yetişkinler düşünülmüyor. Neden düşünülmüyor? Çünkü kentler e, son zamanlarda moda olan, moda olan bir sözcükle söyleyeyim. Rantçılığın merkezleri, para kazanmanın, kısa yoldan para kazanmanın, köşe dönmenin merkezi.
Hı hı.
Şimdi böyle bir anlayışla hareket edildiği için, davranıldığı için kentlerde hiç boş e, yer bırakılmıyor, arsa bırakılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, yeşilin yerini ne yazık ki betonla, betonun grisi alıyor. Bu da kenti yaşamaz hale geliyor. Oysa ağaç yaşamdır. Ağaç hayvanların yaşam alanıdır. Ağaç insanların yaşam alanıdır. Çünkü ağaç olmasa dünyada bir gram oksijeni bulmakta zorluk çekeriz. Ağaç aynı zamanda mutluluktur. Şaire esin kaynağıdır, ressama esin kaynağıdır.
Hı hı.
Ee, böyle güzellikleri yok etmek, e, koruyamamak e, insanlık adına üzücü bir şey. Şimdi e, ağaç dikiminde ne yazık ki özellikle belediyelerimiz çok duyarlı davranmıyor. Ben bunu Türkiye'nin birçok yerinde gözlemledim. Bir defa ağaçlar iklime uygun olmalı. O yörenin iklimine uygun olmalı.
Hı hı.
Ee, olanak varsa o yörenin ağaçları dikilmeli. O yörede yetişen ağaçlar dikilmeli. Örneğin bizim Osmanlı Devleti'nden bu yana Kentlerimizde bir gelenek vardır.
Hı hı.
Bu gelenekte şudur. Çınar ağacı dikilir kente. Yani doğu çınarı dediğimiz ülkemiz topraklarına için doğu çınarları dikilir.
Evet.
Hatta bu doğu çınarına Osmanlı döneminden beri de devlet ağacı denir. Devlet ağacı. Çünkü e, ana caddelere, büyük alanlara hep çınar ağacı konur ki onun görkemiyle devletin görkemi birleşsin diye.
Cumhuriyet döneminde de sanırım devam etti bu.
Tabii tabii Cumhuriyet döneminde bu çok güzel e, devam etti. Özellikle Ankara'nın imarında, yeni kentlerin oluşumunda, Kırıkkale'nin Karabük gibi, Kırıkkale, Karabük gibi böyle sanayi kentlerimizin oluşumu, bunlar Cumhuriyet kentleridir.
Hı hı.
Buralarda hep e, yöresel ağaçlar, iklime uygun ağaçlar, özellikle de çınar ağacı dikimine önem verildi. Çünkü bunun bir görkemi var, güzelliği var.
Hı hı.
Ayrıca e, kentlerimize çiçekli ağaçları dikmekte yarar vardır. Neden? İnsanlar baharın geldiğini, e, kışın gitti, kışın gittiğini fark edemiyor.
Fark eder. Evet.
Çiçekli ağaçlardan bunu fark edebiliyor.
Hı hı.
Yine kokulu ağaçlar dikmek gerekiyor. Yani güzel çiçek açan, güzel kokan çiçekleri olan ağaçlar dikmek gerekiyor.
Hı hı.
İşte mesela akasyanın çiçeği güzel kokar, iğde güzel kokar. İşte hanımeli gibi böyle sarmaşıklar dikmek lazım kapı önlerine ki biz e, baharı e, anlayalım, baharı hissedelim, duyumsayalım, içimizde hissedelim.
Evet.
E, çocuklarımız baharı sevsin, çocuklarımız doğayı sevsin. Bakın e, size şimdi ilginç bir şey söyleyeyim. İnsan tanımadığı bir şeyi sevmez. Onun için çocuklarımıza ağaçları, bitkileri tanıtmak zorundayız. Bir ağacın ne kadar oksijen ürettiğini, toz yuttuğunu, kente hangi katkılar yaptığını söylemek zorundayız. Bunu söylemediğimiz zaman, anlatmadığımız zaman, tanıtmadığımız zaman ne yazık ki insanlar ağaçları, bitkileri tanımıyor. Onları koruma, korumak için de çaba göstermiyor.
Evet.
Onun için bunları tanıtmak gerekiyor. Ben e, bunu İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da bir dönem meclis üyeliği yaptım, belediye meclis üyeliği.
Hı hı.
Bu iş için çok uğraştım. Ağaçlara kimlik kartı çıkaralım dedim. Yani ağaçların önüne küçük bir e, tabela koyalım.
Hı hı.
O, orada ağacın özelliklerini yazalım.
Dolmabahçe Sarayı'nda görmüştüm bunu.
Evet evet sonradan oldu. Orada çınarlarda yapıldı bu. E, birkaç ağaç e, türünde de yapıldı.
Hı hı.
Bu yapılmalı. Ayrıca bu ağaçlar kentlerde esnafa zim, zimmetlenebilir. Her esnaf onun bakımından, sulanmasından sorumlu olsun. Hatta mahallelerde, ilçelerde, e, belli bölgelerde en güzel ağaç yarışması da yapılabilir. Kim en, en güzel baktıysa ağacına ona küçük bir ödül de verilebilir.
Evet.
Bunlar ağaçları korumada, bakımda çok önemli roller oynayabilir.
Teşvik edicidir aynı zamanda.
Tabii tabii. Son zamanlarda ithal ağaç, dışarıdan alınan ağaç modası çıktı.
Bu çok yanlış. Bu ağaçlar bizim iklimimize uymuyor. Doğru düzgün gelişmiyor. Örneğin Trabzon gibi sulak bir yerde ben üzülerek gördüm. Hem Trabzon merkezde gördüm hem Yomra'da gördüm. Ya kardeşim sen buraya palmiye dikiyorsun, hurma dikiyorsun. Yapma Allah aşkına. Yapma. Trabzon ki dünyanın en güzel ağaçlarının yetiştiği bir iklimdir. Niye ıhlamur ağacı dikmiyoruz bu caddelerimize? Mis kokulu ıhlamur ağaçları. Niye e, e, belli yerlerde meyve bahçeleri oluşturmuyoruz? Çocuklarımız hem yer hem meyveleri tanır. Dalından koparmanın mutluluğunu yaşar. Bunları ya- yapamıyoruz. Şimdi bu e, mesela kışın e, yaprak dökmeyen ağaçları bazıları, bazı yerel yönetimler tercih ediyor. Bu güzel bir şeydir.
Hı hı.
Ama burada da yine böyle ithal ağaçlara yöneliyoruz. Oysa Türkiye'nin güzel ağaçları vardır. Mesela manolya kışın yaprak, yaprak görmez, e, dökmez.
Evet.
E, yazın, e, baharda da çok güzel çiçek açar.
Hı hı.
Olağanüstü güzel çiçekleri vardır.
Çok güzeldir.
Yine bizim tabii bizim yöresel ağacımız vardır.
Evet.
Karayemiş. Tamam, meyveleri belki dökülür, e, ortalığı kirletebilir. Ama e, kışın yaprak dökmez. Onu da uygun yerlere dikip bu yöresel ağacımızın da tanıtımı, ondan yararlanmayı, e, yaz kış hem de dört mevsim yararlanmayı e, şey yapmamız lazım.
Hı hı.
E, uygulamamız lazım.
Evet.
Bu çok önemli bir e, şey. Bir de Türkiye'de çok az yapılan bir şey var. Mesela karayolları kenarlarından e, evler var. Tek, bir, bazen tek evler de olabiliyor. Köyler var, ilçeler var, küçük yerleşim birimleri var.
Hı hı.
Bunlar bu karayollarının e, tozundan, gürültüsünden, sesinden, e, egzoz gazlarından, bütün bunlardan rahatsız oluyorlar. Bunlar, ışıklarından, özellikle ışıklar karşı şeritten gelen kişilerin de gözüne vuruyor ve onları bazen şaşırtabiliyor. Bu nedenle bölünmüş yolların aralarına çok fazla uzamayan, böyle üç dört metre boyunda olan e, ağaçlar dikmek lazım. Sık ağaçlar, böyle çit ağacı olarak kullandığımız bir takım ağaç türlerini dikip hem ışık e, yalıtımı, hem ses yalıtımı, hem de gürültü yalıtımını e, sağlamak gerekiyor.
Evet.
Bunu e, bütün e, yerleşim yerlerinde e, özenle yapmak lazım. Şimdi ağaç, efendim?
Rusya'da bu uygulanmış diye biliyorum. Rusya'da orada bir demiryolu var, Transsibirya, boydan boya ve o demiryolunun sağlı sollu iki tarafına böyle ağaçlar yerleştirmişler, dikmişler ve o da tabii ki engelliyor hem sesi hem de çıkan tozu, e, gürültüyü.
Evet. Evet.
E, dediğiniz uygulamalar yapılıyor yani.
Evet.
Ülkemizde de görüyoruz ama daha da sık olması gerekir sanırım.
Bu daha sık olması. Ben bunu en çok şeyde rastladım. Kuzey Avrupa ülkelerinde bu çok var.
Hı hı.
Yani bu yalıtım e, ağaçları, yalıtım için e, dikilen ağaçlar çok var. Buna ağaççıklar diyelim. E, çok fazla büyümüyor bunlar. Ama hem yeşillik, yaz kış yeşillik sağlıyor, yapraklarını dökmüyorlar. Hem de e, yurttaşın e, kafasının <laughs> şişmesinin ve zehirli gaz almasını önlüyorlar.
Evet.
Şimdi <clears throat> kentte böyle yeşillik deyince hemen aklımıza ağaç geliyor. Tabii ağaç gelecek, ağaç önemli ama ağaçla bütünleşen bir yeşil örtü vardır.
Hı hı.
Altında çimen olmalı, yine çalılar olmalı. Çalılar çok önemli. Çünkü ağaç diktiğimiz yerden e, bu ağaçla birlikte, yeşil örtüyle birlikte, çimenle birlikte, çalıyla birlikte çeşitli kuş türleri geliyor.
Hı hı.
Yine çeşitli böcekler yaşıyor, çeşitli canlılar yaşıyor, hatta memeli hayvanlar yaşıyor, küçük memeli hayvanlar. Bunların da gereksinimlerine yanıt verecek bir takım e, çalışmalar yapmak zorundayız. Örneğin bakın şimdi kuş deyince aklıma geliyor, çok önemli. Bu ağaç budamada büyük hatalar yapılıyor.
Hı hı.
Örneğin büyük ağaçlar kesiliyor, kargalar büyük ağaçlara e, yuvalanır. E, ve bir yuvayı bir daha kullanmaz karga. Gelecek yıl yeni bir yuva yapar. E, ne yazık ki öyle bir budama yapıyoruz ki kuşlara yeni yuva yapacak bir yer bırakmıyoruz. Dal bırakmıyoruz kuşa.
Evet.
Halbuki baharda o kuş orada yuva yapacak ama biz o yuvaları ne yapıyoruz? Bu bozuyoruz.
Bozuyoruz.
Onlara tabii onları e, yaşamlarını kısıtlıyoruz. Şimdi bu ağaç dikerken e, kuş türlerinin saklanabileceği, yuvalanabileceği, kendilerini koruyabileceği ağaçlara özen göstermeliyiz.
Evet, çam ağaçları çok çekici değil kuşlar için.
Örneğin, şimdi bazı çam ağaçları çekici, tam da onu söyleyeceğim. Örneğin serçeler diğer kuşlardan ve diğer canlılardan kurt, e, kurtulmak için mesela çam ağaçlarının aralarına çok yuvalanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada korunma e, sağlıyorlar kendilerine.
Hı hı.
Benim mesela e, oturduğum apartmanın kapısında üç tane çam ağacı var. Akşamüstü cıvıltıdan duramazsınız.
Evet.
O kadar çok serçe var. Çünkü büyük kuşlardan, e, özellikle avcı kuşlardan korunmanın yolunu serçe böyle buluyor.
Hmm. O dikenli ağaçların arasına girerek
Tabii tabii oralarda yuvalanıyor. Bu nedenle ben,
belki büyük kuşlar için farklı olacaktır ama.
evet benim buradan Trabzon Büyükşehir ve e, özellikle ilçe belediyelerine bir e, seslenişim olacak.
Hı hı.
Lütfen böyle iklimimize uygun ucube ağaçlar dikmeyelim. Trabzon'umuzun özellikle kıyı kesiminde e, çiçeklenen, mis gibi kokan ağaçlar dikelim. Özellikle ıhlamur ağacımızı, doğu çınarımızı eksik etmeyelim. Bakın meşe ağacı en çok toz yutan ve oksijen üreten bir ağaçtır.
Hı hı.
Geniş alan ister. Geniş alanlara lütfen o tarihi meşe ağacını e, dikelim. Yine manolya, e, erguvan, özellikle mimoza deniz kenarlarında çok iyi olur.
Evet.
Ben bunu e, şeyde gördüm, Didim'de. E, harika bir yer, e, harika oluyor deniz kenarında.
Hı hı.
Çok su içen bir ağaçtır, suyu seven bir ağaçtır.
Söğüt ağacına ne dersiniz peki?
E, söğüt e, ağacı Anadolu'nun <laughs> kavakla beraber e, kadersiz ağacıdır.
Evet. Salkım söğüt vardır.
Evet, e, evet salkım Salkım söğüt Trabzon'da harika gider çünkü su içer.
Gölgesi çok güzel olur. Trabzon'da yetiştirebilir miyiz bunu? Evet.
E, söğüt ağaç, ağacı olabilir e, Trabzon'da, özellikle salkım söğütler.
Hı hı.
E, çok su içer. Deniz kenarına koyduğun zaman o denizden suyu arıtıp <laughs> tuzunu ayıklayıp içebiliyor yani. Onlar e, doğa bunu başarıyor.
Hı hı. Evet.
İnsanların başaramadığını tabii tabii yapıyor.
Başaramadığını doğa yapıyor.
Onun için e, mümkün olduğunca ağaçları dikerken hem insanların gereksinimlerini hem de diğer canlıların gereksinimlerini düşünmek lazım.
Hı hı.
Çünkü bu dünyada e, yalnız değiliz biz.
Yalnız değiliz.
Diğer varlıklar olduğu sürece biz de olacağız. Yani çiçekli ağaç ne yar, e, neye yarayacak?
Hı hı.
Arılara yarayacak.
Arılar için ve arılar olmazsa da bir iki hafta içinde dünyanın sonunun geleceğini de söylüyorlar.
Arılar tabii. Evet.
Hacıömeroğlu, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yeni yayınlarda buluşmak üzere. Tüm izleyicilerime başarılı, mutlu, güzel bir gün diliyorum.
İnşallah diyelim.
Güzel zamanlar diliyorum. Size, size de iyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere. Mutlu günler efendim.
Sağ olun. İyi günler. Değerli dostlar, şehirlere hava aldıran yeşil ve ağaçlıklı alanlara günümüzde daha fazla ihtiyaç duyuyoruz demiştik. İşte bu konuyu konuştuk. Eğitimci yazar Adil Adalet Hacıömeroğlu program konuğumuzdu. Gerçekten şöyle çiçekli bir ağacın yanından geçtiğimiz zaman bir koklarız onu, öyle değil mi? Belki bir iki dakika, en azından ben öyle yapıyorum. O kokusu o kadar güzel geliyor ki işte bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu konuya değinmiş olduk ve saatlerimiz on bir elli sekizi